Kaçacaksın, yakalarım seni, senin ne işin var okulda? Okula namuslu aile kızı gelir. Neden gelirsin? Gel İstemiyorum seni, istemiyorum.
Orhan abi, Orhan abi! Orhan abi, Nermin minibüs altında kaldı. Çocuklar taşla kovalıyorlardı. Zavallı kaçarken minibüsün altında kaldı abicim.
Çekilin! Açın! Yavrum! Kızım! Benim... Yavrum! Ölmüş! Ölmüş! Kızım ölmüş! Küçücük masum bir kız öldü! Namusunuz temizlendi artık! Kurtuldunuz! Hepinizin namusu kurtuldu! İftihar edin! Alçaklar! Alçaklar!
Ölmüş. Yapacak bir şey yok.
Faruk'u eve götürün. Bizimkiler evin etrafından ayrılmasınlar.
Nermin! Nermin yavrum!
Gel. Gel.
Yavrumu istiyorum! Yavrumu istiyorum! Kızım! Yavrum, yavrum! Katiller!
Orhan gel! Cennet kaçtı, her an bir çılgınlık yapabilir. Koş, koş!
Katiller! Katiller!
Cennet yavrum, kendine gel! Dur! Dur!
Katiller!
Dur yavrum, gel! Cennet! Dur yavrum! Kendine gel yavrum, sakin ol Cennet!
Kızım gel. Gel. Dur kızım, dur. Sakin ol. Yavrum. Dur yavrum. Sakin ol kızım, sakin ol yavrum. Açılın, çekilin, rahat bırakın, hadi.
Delirttiler ya, kahrolsun bunlar be!
Hadi, açılın hepiniz!
Alo?
Hikmet abi, Hikmet abi, çabuk kaçın! Hikmet abi, duyuyor musun beni? Halk sizin eve doğru geliyor, durmayın, çabuk kaçın, alo, alo!
Cemile! Cemile! Faruk nerede?
Bahçede!
Çabuk arabaya, hemen gitmemiz lazım. Yardım et kaptan. Kurtar oğlumu. Kurtar onu.
Kan vermek lazım.
Sakin ol. Kendine gel. Sakin ol.
Çabuk olun, ölüyor çocuk!
Olur şey değil. Çok az bulunan bir kan grubu.
Bizde yok mu o kan grubu?
Yok efendim. Sadece bir kişide çıktı.
Kim?
Ameliyathaneden çıkan kadında. Çocuğu ölen kadında.
Cennette mi?
5 dakikaya kadar gelmezse kurtaramayız.
Sana bir vazife düşüyor kızım. Hikmet'in arabası kaza yaptı. Çocuğu ölüyor. Senin kızının ölümüne sebep olan o çocuk içeride can çekişiyor. Kan verilmezse 5 dakikaya kadar ölecek. O kan burada. Yalnız sende var kızım.
Ne istiyorsunuz benden?
Çocuğu kurtarmanı. Hiç vaktimiz yok kızım.
Bir insan ölüyor. Ufak bir çocuk ölüyor. Can düşmanımız da olsa ölüyor. Bir anasın sen. Kızımız öldü. Aşağıda yatıyor. Başka bir ananın aynı acıyı çekmesi...
Yeter! Yeter! Yeter!